Kişisel SWOT analizi. Hızla gelişen ve değişen dünyada kişisel başarı elde etmek ve bunu kalıcı hale getirmek hiç kolay değildir. Herkesin güçlü ve zayıf yönleriyle önüne çıkacak fırsatlar ve tehditler vardır. İşte bu durumlar doğru bir şekilde analiz edildiğinde kişisel olarak kalıcı bir başarı sağlanabilir. SWOT analizinin temel amacı güçlü veya zayıf, avantajlı veya dezavantajlı noktaların bir bütün halinde ele alınmasını sağlamaktır. SWOT, strengths, güçlü yönler, weaknesses, zayıf yönler, opportunities, fırsatlar ve threats, tehditler kelimelerinin ilk harflerinden oluşmaktadır. SWOT analizi, mevcut duruma göre kişilerin karar almalarını sağlamak adına iç ve dış faktörleri yansıtan bir ayna görevi görmektedir. Güçlü ve zayıf yönler iç faktörleri, fırsatlar ve tehditlerse dış faktörleri belirlemek için kullanılır. Kişisel SWOT analizi yapmak için kağıt üzerine bir dikey ve bir yatay çizgi çizerek dört parçaya ayırın. Sol üst bölüme güçlü yönler, sağ üst bölüme zayıf yönler, sol alt bölüme fırsatlar ve sağ alt bölüme tehditler başlığını yazın. Tüm bu unsurlara ait cevapları verirken dürüst olmanızsa en önemli noktadır. 1. Bölüm: Güçlü yönler. Güçlü yönlerinizi belirlemek için düşünmeniz gerekenler. 1. Başkalarının sahip olmadığı ne gibi avantajlara sahipsiniz? 2. Başkalarına göre daha iyi yaptığınız şeyler neler? 3. Hangi kişisel kaynaklara erişim sağlayabilirsiniz? Bu bölüme örnek olarak işletme diploması, iyi derecede İngilizce bilmek, geniş mesleki network, 3 yıllık yurt dışı tecrübesi gibi cevaplar verilebilir. İkinci bölüm: Zayıf yönler. Zayıf yönlerinizi belirlemek için düşünmeniz gerekenler. 1. İyi yapamadığınızı düşündüğünüz ve bu nedenle kaçındığınız işler neler? 2. Başkalarına göre sizin zayıf olduğunuz işler ve yönler hangileri olabilir? 3. Kötü iş alışkanlıklarınız neler? Bu bölüme örnek olarak erken kalkamamak, çok dağınık olmak, agresif ve sinirli olmak gibi cevaplar verilebilir. 3. Bölüm: Fırsatlar. Fırsatları belirlemek için düşünmeniz gerekenler. 1. Sektörünüz gelişiyor mu? Bu gelişimi kendi avantajınıza nasıl kullanabilirsiniz? 2. Pazarda veya şirketinizde diğerlerinin dolduramadığı boşluklar var mı?
3. Teknoloji ve pazarda oluşan değişimler neler? Bu bölüme örnek olarak şirkette boşalan yeni pozisyonlar, sektöre giriş yapacak olan yurt dışı firmalar, devlet tarafından uygulanacak teşvikler gibi cevaplar verilebilir. 4. Bölüm: Tehditler. Tehditleri belirlemek için düşünmeniz gerekenler. 1. Şirketinizde ne gibi engellerle karşılaşıyorsunuz? 2. Mevcut ve potansiyel rakipleriniz kimler? Ne yapıyorlar? 3. Gelişen teknolojiyle pozisyonunuz etkisini kaybedebilir mi? Bu bölüme örnek olarak teknoloji konusundaki eksiklikler, şirkette ters düştüğüm kişiler, şirketin farklı bir şehre taşınma ihtimali gibi cevaplar verilebilir. Tüm bölümleri doldurduktan sonra SWOT analizine geniş bir açıdan baktığınızda soldaki unsurlar faydalı, sağdaki unsurlarsa zararlı olanlarıdır. Üst bölümde yer alan iç faktörleri, alt bölümde yer alanlarsa dış faktörleri belirler. Kişisel başarı elde etmek ve bunu kalıcı hale getirmek için güçlü yönlerinizi ön plana çıkartmalı ve ihtiyacınız olan zayıf yönlerinizi mümkün olduğunca geliştirmelisiniz. Ayrıca hangi dış faktörlerin sizi olumlu veya olumsuz etkileyeceğini de her zaman hesaba katmalısınız. Özetle SWOT analizini düzenli olarak uygulamalı ve kariyerinize ona göre yön vermelisiniz.